Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. KolaysaYap video serimizin 3. videosuna geldik. Daha önceki videoları izlemediyseniz sol üst köşede çıkan butona basarak diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz kartondan çok güzel ürünler yaptık. Bugün de yine ona benzer bir ürün yapacağız. Hemen şöyle göstereyim. Yine A2 boyutunda çalışmamız. Bugün Ren Geyiği kafası yapacağız arkadaşlar. Yine yapıştırıcı kullanmayacağız. Birbirine geçen şekiller kesmeye çalışacağız. Şeklimiz şu şekilde. Çizimimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Böyle yan göstereyim bir de. Boyutumuz yine A2. Dilerseniz hemen malzemelerimize geçelim. Bir adet A2 çıktımız var. Bunu açıklama kısmından daha önceki videolarda izlediğiniz gibi direkt indirebilirsiniz. Ben A2 formatını tercih ediyorum. Ev ortamında daha dekoratif durması için ve daha büyük durması için. Siz daha küçük A4 veya A1 istediğiniz büyüklükte çıkartabilirsiniz. PDF linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bir adet çift katmanlı A2 kartonumuz var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Buralarda hasar almış. Kedilerim sağ olsun çizmişler. Ama sorun değil. Biz bu tarafını kullanacağız. Yapıştırıcılarımız var. Maket bıçağımız var. Neşterimiz var. 180'lik kağıt zımparamız var. Makasımız var. Maskemiz var. Metremiz var ve sprey boyamız var. Öncelikle kartonumuzun genişliğini söyleyeyim. Siz evinizde bu boyutta karton varsa direkt başlayabilirsiniz yapmaya. 62 santim uzunluğunda, 46 santimde genişliğinde olması gerekiyor arkadaşlar kartonumuzun. Ren Geyiği kafamızı yapmaya başlayabiliriz.
A2 çıktığımızı öncelikle bir ters katlayalım. Çünkü biraz deformasyona uğramış. Uhumuzu kağıdımızın arkasına güzelce sürüp kartonumuza yapıştırıyoruz. Uhumuz kurumadan direkt kartonumuza yapıştıralım. Şu şekilde gördüğünüz gibi şeklimiz ortaya çıkıyor. Biraz kurumasını bekleyelim. Daha sonra parçalara ayıracağız. İlk işlem olarak büyük parçaları maket bıçağıyla kartondan ayıralım. Daha sonra detaylara neşterle ve maket bıçağıyla devam ederiz. Tüm parçaları tek tek ayırdım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Birinci parçamız, ikinci parçamız, üçüncü parçamız, dördüncü parçamız, beşinci parçamız ve altıncı parçamız. Şimdi en küçük parçadan başlayabiliriz veya siz istediğiniz herhangi bir parçadan başlayabilirsiniz. Ben genelde en küçük parçalardan başlıyorum ki büyükler daha kolay. Şöyle kenara alalım. Şeklimizi görüyoruz zaten. Bazı yerlerde maket bıçağını kullanıyoruz, bazı yerlerde neşterimizi kullanıyoruz. Bu artık sizin ve kağıdın esnekliğine ve sizin el becerinize bağlı bir durum. Ben neşterle deneyeceğim. Daha sonra maket bıçağına geçerim. Çizginin dışarısından kesiyorsanız bütün parçaları dışından kesin. Eğer çizginin içinden kesiyorsanız bütün parçaları içinden kesin. Çünkü bunda herhangi bir yapıştırma malzemesi kullanmıyoruz. Birbirine geçmeli parça olduğu için bu çok dikkat edilesi bir durum arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Benim kartonum çift katmanlı olduğu için bu beni epey zorluyor arkadaşlar. Siz daha bir ince karton tercih ederseniz daha pratik olarak kesebilirsiniz. Çift katmanlı ne demek onu size şu an izah edemeyeceğim. Ama internette araştırdığınız zaman zaten örneklerine denk gelirsiniz. Şu şekilde ilk küçük parçamı bitirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kartonumuzun kenarlarında pütürler olacaktır, kusurlar olacaktır birazcık. Onları çok dikkate almayın. Zaten işlemin en sonunda biraz minik bir zımpara yapacağız. O zaman herhangi bir sorun kalmayacak. Direkt ikinci ve diğer parçalara geçebiliriz. Ben ikinci olarak bunu keseceğim. Bu şeklimi de çıkardım. Şimdi aşağıdaki parçalarını da çıkaracağım. Gördüğünüz gibi bu parçamı da çıkarttım. Üstündeki kağıdı direkt sökebilirsiniz veya en son işlem bittikten sonra sökebilirsiniz. Kağıt parçası kalırsa sorun etmeyin. Zaten zımparalayacağız ve boyayacağız. Tamamladıklarımızı şöyle köşeye koyalım. Masamız daralmasın. Kestiğimiz parçaları kenara koyabiliriz. Diğer şeklime geçiyorum.
Bu parçamı da çıkardım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi altta bulunan birbirine geçme parçasının olduğu yeri keseceğim. Bu parçamı da tamamladım. Bunu da kağıdını söküyorum. Arkadaşlar fark ettiyseniz ben farklı bir şekilde kesiyorum. Kartonun altına elimi koyuyorum ve neşterin çalışma payını yükseltiyorum. Çünkü kartonun çok kalın. Siz normal bir kartonla keserseniz buna gerek kalmaz. Bu parçamızı da kenara koyuyoruz. Bu şeklimize geçiyorum. Parçamı bu şekilde çıkardım arkadaşlar. Şimdi birbirine geçme yerlerini keseceğim. Bu şekilde parçamızı çıkarttık. Bunu da kağıdını söküyoruz. Bu şekilde çıkarttık. Dediğim gibi kağıdın üzerinde beyaz şeyler kalabilir. Bunlar sorun değil. Çünkü bunları zımparalayacağız ve boyayacağız. Diğer şeklimize geçelim. Bu şekilde kestim arkadaşlar. Şimdi yine birleştirme noktalarını keseceğim. Gördüğünüz gibi şeklimizi tamamladık. Kağıtlarından da kurtardım. Bunu da kenara koyuyoruz. Son şeklimize geldik arkadaşlar. Bunu da kestikten sonra diğer işlemlerimize geçeceğiz. Bu biraz teferruatlı, zaman alabilir. Maket bıçağı ve neşter kullanırken lütfen dikkat edin. Acele etmenize gerek yok. Şeklimiz zaten basit. Zamanımız bol. Zaten karantinadayız biliyorsunuz. O yüzden dikkat edin. Bu şeklimizi de tamamladım arkadaşlar. Bunun da birbirine geçme yerlerini çizip keselim. Bu şeklimizi de tamamladım arkadaşlar. Bununla beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçamız var toplamda. Üzerinde kalan kağıtları ve elimize değdiğimiz zaman şu gelen pürüzleri maskemizi takıp zımparalayalım. Daha sonrasında boyama işlemine geçeceğiz. Maskemizi takmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Zımparamızı ikiye katlıyoruz. Daha sonra bütün parçalarımızı tek tek, yine ben en küçükten en büyüğe doğru geçeceğim. Tek tek zımparalıyoruz. Birinci şeklimiz tamam. İkinci şeklimiz de tamam. Üçüncü şeklimiz de tamam. Bu şeklimiz de tamam arkadaşlar. Diğer parçamıza geçiyoruz.
Bu şeklimiz de tamam arkadaşlar. Son şeklimize geçtik. Bu şeklimizi de tamamladık arkadaşlar. Parçalarımızın üzerindeki tozları güzelce temizliyoruz ve daha sonra boyama işlemine geçiyoruz. Ben boyama işlemini bu sefer evin içinde değil balkonda yapacağım. Size göstermeye çalışacağım. Eğer çekebilirsem onu da buraya ekleyeceğim. Şöyle göstereyim ben size parçalarımı. Şu şekilde. Şu şekilde. Ve şu şekilde. Videonun başına da bahsettiğim gibi sprey boya hariç istediğiniz boyayla boyayabilirsiniz. Şimdi isterseniz parçaları birleştirelim ve duvarımıza monte edelim. Duvara monte etmek için yine küçük bir çivimiz var. Parçalarımızı bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. İki parçamızı yan yana koyuyoruz. Şöyle göstereyim. Oval olan parçamızı orta tarafa takıyoruz. Parçanızı sağlam taktığından emin olun arkadaşlar. Taktığınız zaman şöyle birazcık güç uyguladığınız zaman zaten sona kadar gittiğini göreceksiniz. İlk şeklimiz şu şekilde olacak. İki parçamızı sağa sol taktık. Yukarı doğru oval bakan parçamızı taktık. Daha sonra şu parçamızı arkada bulunan kısma takıyoruz. Gördüğünüz gibi bu parçamıza taktık. Şeklimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi en önemli parçamızı takalım. Parçaları takarken kartonunuzda deformasyon varsa deformasyon olan tarafı arka tarafa vermeye çalışın arkadaşlar. O zaman herhangi bir kusur olmaz. Bu şeklimiz de tamam. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Ve son parçamız olan burnu en uçtaki kısma takıyoruz ve şeklimiz artık tamamen bitmiş oluyor. Şeklimiz ortaya çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu zamana kadar çektiğim videolarda hoşuma giden ve cidden çok keyif aldığım bir şekil oldu. Yapması gerçekten çok basit ve dekoratif olarak evin içerisinde çok harika duracağına inandığım bir parça. Şeklimizin en arkasında bulunan kartona minik çiviyle bir delik deldim. Daha sonra çiviyi duvara takacağım ve o delikten tekrar geçirmeye çalışacağım.
Zaten karton hafif olduğu için duvarda duracaktır. Durmazsa çift taraflı bantla da durdurabilirsiniz. Hadi şimdi gelin şeklimizi duvara monte edelim. Son çektiğim iki video koronavirüs salgını nedeniyle evde kal hashtag ile yayınlanıyor arkadaşlar. Bugün 24 Mart Salı. Koronavirüs istatistikleri şu şekilde arkadaşlar. Toplam vaka sayısı Türkiye'de 1529. Korona sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 37 ve bu günden güne artıyor. O yüzden lütfen evde kalalım. Zamanımızı güzel geçirebileceğimiz hobiler edinelim. Kitap okuyalım, resim yapalım, müzik yapalım, kendimizi dinleyelim. Bu şekilde videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ekranda çıkan Instagram hesabımdan beni ekleyebilirsiniz. Karşılaştığınız problemleri lütfen sormaktan çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.